Sen görüntüyü aldın mı?
Aha.
Ortalık yanıyor ya.
Aha.
Bura hangi köy baba?
Böyle.
Görece mi burası?
Evet. Şurada göremiyor.
Biz işte on malda olsa aynı gibi, boşta aynı gibi yolda, bizim yolda.
Ha?
Bizim yolda değilim, on malda olsa aynı şeyle gidin, boşta gitsen aynı.
Tabii ya. Ben
Tam tabii o şey boş yani.
Ha.
Abi yollar biraz sakat ya.
Oraları virajlar çok çok.
Çok çok, ha virajlar arası kesmeden hep kendi istemeyecek.
Evet.
Ama memlekette ana zincir daha usta dedik yani, iki kere taktık bir sene.
Yok ya.
Yirmi üçer günlük daha iyi.
Daha
Biz de yok öyle çıkalım işe bak dedik. Yağdı da fazla, eziyeti de bol yani. Bizim arabanın yağı onun yüzünden kadar ya hala yok. Yeni soğanlar bizimkinden fazla yağ.
fazla yok.
O iki bin dört bin dört yüz falan var ya.
Ha, fazla yok.
Ben de israf değil. Sana saman içinde para var, samana gider değil.
Yok ya, modeli geçtikçe düştükçe daha çok yaygın oldu.
Masraf.
Masraf tabii. Bir araba çok masraf açmaya başladığını satacaksın. Ne şey yapabilir?
Şu anda yani daha ağır yükü fazla saramıyorum çünkü arabada daha anahtar vurulan yeri yok. Ara.
Örümcek gelmiş.
Aha.
Öldürme lan.
Tamam.
Bunu bir bakacağız, iyi olur.
Ha?
Devlet dışına buradan bir uzaklığı. Tam bu viraja doğru kendi yaptı. Tam gibi yıkama başına kardeş gibi olmuş.
Yok ya.
<laughs> Bilmiyorum.
Öyle görümcek. Ne işin var arabanın içinde ya? O kadar arazi bırakıyorsun, gelip ara, arabanın içine
Hayda.
saldırış etmez bunlar ya, değil mi? Girme çamura.
Girecek abi örümcek bir yerlerine ama.
<laughs> Yerimize girecek de nereye girecek Allah bilir.
O kelebek gitti mi geri çevirdim işte.
Ne?
Beklemedi.
Ya gel.
Benim için fark etmez. Yani kendini kelletmedi.
Ya açıyor mu kendiliğinden kapan?
Öyle bak çarpıyor.
O değil de arabada örümcek var. Nereye gitti? Niye gitti? Bacaklarımıza doğru girer de.
Huylanır olur.
Ben de bir tane viraj böyle saat arabalar tam kala kafaya getirdim.
Köyde araba şart diye.
Sen ne diyorsun işte? Ya burada gidiyorsun var ya.
Çok şart, çok.
Arabası kurtarıcı boşuna.
Vallahi hanımın yüzünden arabayı getirmedim.
Ellerini gözleyeceğim. Biri biri belediyeye götüreceğim.
Ya.
Bunu telefon edeceğim de yaptı.
Vallahi billahi ya. Bir de yükü çokluğu beni biraz yıldırdı yoksa.
Yıkatacağız kamyon, araba getireceğiz.
Aynen. Aynen öyle.
Araba da bizim burada satacağız.
Dedik bir tane ikna
Her zaman İstanbul'da neyi yalnız satıyor burada sana?
İyi satılır.
Ben de düşünüyorum bir tane işte.
Ha bu çocuğu yatıya vermeyeceğim diyelim. Ha bu Göreceğinin okuluna şey yapayım.
Evet.
Götüreyim getireyim havuza diyelim. Alttan üç dört günü kamyon gider.
Evet.
Mecburi zaten değil mi?
Hı.
Yetmedi günler de taksi çalıştır diyelim.
Evet. Bir de tüp taktıracağım.
Bak.
Hı.
Bak baba örümceğe ya.
Ya elimle göremiyorum diyorlar. Kaybolmuş gitmiş.
Bacağıma girerse hiç belli olmaz.
Sakın de belli olmaz. Oğlum şunu bitirme şarjımı değilim ben.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz. Lazım alacağım.
Full çekiyor şu anda.
Sana işte bekliyorum.
Şeker oğlum. Yollar bomboş gidiyor. Yer. Bize araba kullanmak da rahat. İstanbul gibi değil yani.
Sen ne diyorsun? Daha İstanbul'a kendin havuzuyla geldim ya.
Evet.
Ya değil mi lan? Ne kadar bir şey de bilmezsen hele sen daha.
Evet.
Sen yollarda kahve hep şu zaman. Yüreği kötüler kabını çıkartırma diyor. Benden korkturmakla kahve.
Ee,
Sanki beni bir kuyuya attılar arkadaş.
<laughs> ya bu şimdi yüksek ya.
Evet, şimdi tahsil ben hep şey yapıyorum yani.
Evet. Evet. Yüksek araba her zaman iyidir ya.
Çürük çürük bayırım oluyor ki bayırım ulan.
<laughs>
Ben şoförüm diyorum kendi kendime.
Ya.
Ya usta trafik bilmezsen işte yolun bilirim.
Yolu bilmezsen çok kötü. Arabaya ilk aldım biliyorum ha. Arkadaş arabaya biniyorum kendimi hapiste gibi hissediyorum. Tamam mı? Öyle kötü oluyorum. Ama şimdi alıştım. He.
Ya. Bak bu şeyler veriyor araba şimdi oralara gelsin. Ne tarafı gidiyor? Ben sokaklarda gidiyorum. Recep gibi kalmış işte. Hava biraz kafama yattı yattı. O sosisini almış. Buralar benim işte arabada o şerefsiz.
Yenisini bir, bir şey yeni daha almış. Onu satmış.
Ha, yeni almış.
Tamam var.
Çok seri bir araba ya.
Ya ne bileyim, böyle tay gibi ya.
He.
Bir tane, bir tane diyorum hala devam falan falan şey yaparsa. O bir hacı hoca etsin diye. Muzunun bozmasın arabalarım işte.
Volkswagen'in
Ha. Yapar, hocam minibüsünü.
Ya onun taksisinde çok masraflı diyorlar ya.
Masum masraflı olur ha.
Çok şeyi çok basık olanları çok çabuk yiyorlar. Onun arabalar çok işte ya.
Görmüyor adam reklamında ne diyor? Bindiğiniz mutfağdan kadar en iyisi.
He.
Ama en pahalı da onun arabaları biliyor musun?
Baksana yavrum.